Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iki kare farkını anlatacağız. Yani bu konu lisenin sonuna kadar belki de en çok karşınıza çıkacak böyle harfli ifade, özdeşlik, çarpanlara ayırma konusu içerisinde olabilir. Bir örnekle gösterelim. Mesela x eksi iki ile x artı ikiyi bir çarpmak isteyelim. Şöyle bakın, x ile x'i çarpıyorum, x kare. X ile artı ikiyi çarpıyorum, iki x. Eksi iki ile x'i çarpıyorum, eksi iki x. Eksi iki ile artı ikiyi çarpıyorum, eksi dört. Şu iki x ile eksi x birbirini sadeleştiriyor. X kare eksi dört oluyor. Yani burası bize dedi ki x eksi iki ile x artı ikinin çarpımı x kare eksi dört oldu. Yani x'in karesi eksi ikinin karesi oldu kim? X eksi iki ile x artı ikinin çarpımı. Mesela sağ tarafa başka bir durum düşünelim. Mesela a eksi beş ile a artı beşi bir çarpalım. Bu arada arkadaşlar bizim şu yazdığımız ifade ne oldu? Burası özdeşlik oldu. Yani özdeşlik olunca ne oluyordu? X yerine ne yazarsak yazalım. Yine ben kötü yazmaya başladım. Heh. Ne yazarsak yazalım. Eşitlik sağlanıyor. Peki. Şimdi sağ tarafa geldik. Çarpmayı yapıyoruz. A ile A'yı çarptım. Ne oldu? A kare. A ile beşi çarptım. Artı beş A. Eksi beş ile A'yı çarptım. Eksi beş A. Eksi beş ile artı beşi çarptım. Eksi yirmi beş. Şimdi artı beş A ile eksi beş A sadeleşti. Sağ tarafım A kare eksi yirmi beş oldu. yirmi beş de zaten beşin karesiydi. Yani A eksi beş ile A artı beşi çarptığımda ne oldu arkadaşlar? A kare eksi beşin karesi oldu. İşte burası, şurası, şu çerçeve için aldığım yer nedir? Yine aynı şekilde bir özdeşlik oldu diyebiliriz. Şimdi yazdığımız şeyleri biraz son iki örneğime biraz dikkatli bakarsak bakın. X eksi iki ile x artı ikiyi çarptığımda x'in karesi eksi ikinin karesi oldu. Ya da bu x değildi ha. A eksi beş ile a artı beşi çarptığımda sonuç ne oldu? A'nın karesi eksi beşin karesi oldu. Buradan mesela bir öngörüde bulunabiliriz. M eksi iki demeyelim. iki zaten vardı. M eksi üç ile M artı üçü çarparsak buradan da M kare eksi üçün karesi gelecek görünüyor. Şimdi bununla alakalı bir iki örnek daha yapmak istiyorum birazdan.
Mesela yapmak istediğim örnek şöyle diyelim ki iki x eksi üç ile iki x artı üçü çarparsam neyle karşılaşacağız? Bakın iki x ile iki x'i çarptım dört x kare. iki x ile üçü çarptım altı x. Eksi üç ile iki x'i çarptım eksi altı x. Eksi üç ile artı üçü çarptım eksi dokuz. Şu altı x ile eksi altı x birbirini sadeleşti. Sağ taraf dört x kare eksi dokuz oldu. Yani dört x kare eksi üçün karesi ya da iki x'in karesi eksi üçün karesi oldu. Sol tarafımda neydi? iki x eksi üç çarpı iki x artı üç. Şimdi bakın bu ifade nasıl oluyor? Şimdi burada şöyle bir şey diyebilirim. Mesela üçgen artı kare ile üçgen eksi kareyi çarptığımda şöyle olur. Üçgenin karesi eksi karenin karesi oluyor. Yani bizim esas ana bilgimiz burası olmuş oldu. Şimdi bunu ben ayrıca örneklerinde yapacağım inşallah. Mesela bir şuradaki ifadeyi tekrar mesela dört x kareyi nasıl düşündük? iki x çarpı iki x diye düşündüm. Yani iki x'in parantez karesi diye düşündüm. Şimdi sağ tarafa bir örnek daha yapalım. Mesela üç x eksi beş çarpı üç x artı beş. Bakın arada bir eksili bir artılı olunca nasıl gelecek? Birkaç seferdir zaten yapıyoruz. Mesela üç x ile üç x'i çarptım. dokuz x kare. üç x ile artı beşi çarptım. Artı on beş x. Eksi beş ile üç x'i çarptım. Eksi on beş x. Eksi beş ile artı beşi çarptım. Eksi yirmi beş. Şu on beş x ile eksi on beş x sadeleşti. Geriye ne kaldı? dokuz x kare eksi yirmi beş. Yani dedi ki bize bu ifade üç x eksi beş ile üç x artı beşi çarparsan sonuç şu oluyor. üç x'in karesi eksi beşin karesi oluyor. Yani m artı n ile m eksi n'yi çarparsak m kare eksi n kare oluyor. Bunun tersten çarpanlara ayırmasını ayrıca yine anlatacağım pekiştirmek amaçlı. Mesela a artı b ile a eksi b'yi çarparsam bu a kare eksi b kare oluyor. Bunu biz şöyle anlatıyoruz. Birinci artı ikinci çarpı birinci eksi ikinci olan durumlar şöyle oluyor. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde olmuş oluyor. Ama bize şu ifade yeterlidir. Yani iki kare farkı dediğimizde birinci ile ikinciyi topla çarpı birinci ile ikinciyi çıkar. Bunun sonucu iki kare farkı olmuş oluyor. Sabrınız için teşekkür ederim.